Herkese merhabalar. 4251 kanalına hoş geldiniz. Ben Uğur. Bu kanalda bol bol voleybol konuşacağız. Analizler yapacağız, eleştirilerimizi yapacağız, övgülerimizi dağıtacağız ve ilerleyen süreçlerde de canlı yayında konuklar eşliğinde değerlendirmeler yapacağız. Daha fazla lafı uzatmadan hadi gelin şimdi Türkiye-Polonya maçına bir göz atalım. 2025 Milletler Ligi A Milli Kadın Voleybol takımımız 3'te 3 yaparak yoluna tam gaz devam ediyor. Genç jenerasyon kadromuzla. Bu çok önemli. Çünkü genç jenerasyon kadromuzla Polonya'yı yenmek tabii güle oynaya olmadı. Tahmin ettiğimiz gibi her baba yiğidin harcı değildir. O yüzden bütün takımı canı gönülden tebrik ediyorum. Çok büyük bir iş başardılar. Ve 3'te 3 yapmak da çok önemli. İrademizle ve mental üstünlüğümüzle, direncimizle yolumuza tam gaz dediğim gibi devam ediyoruz. Şimdi bir kere iki takımı da tebrik etmek gerekiyor. Mücadele verdiler, hatta savaş verdiler sahanın içinde. Burada ufak ufak notlar aldım. Şimdi onların üzerinden sizlere değerlendirme yapmak istiyorum. Savunma aksiyonları izledik. Savunmamız bugün çok iyiydi. Tabii bir Japonya olamasak da, çünkü Japonya gibi bir takım kimse olamaz şu an VNL'de. Hatta dünya üzerinde hiçbir A milli takım şu an Japonya gibi bir savunma yapamaz. Ama bugün savunma aksiyonlarımız çok yerindeydi. Simge özellikle iyi bir mücadele ortaya koydu. Yani şunu da söylemek istiyorum. Şimdi Vargas şu an yok. Ama Vargas'ın milli takım özelinde ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu görüyoruz. Bence Alexia milli takımlar düzeyinde bir pasör çaprazı değil maalesef. Ya bunu maalesef diyerek söylemek durumundayım. Çünkü değil yani. Değil. Sürekli plase bırakan bir pasör çaprazı olmaz. Hiçbir yerde göremezsiniz bunu. Sürekli plase, sürekli plase. Hangisine vuracaksın? Vuramıyorsan o zaman ya şimdi insanlar der ki ya bu kız özgüvensiz mi? Hani niye vurmuyor? Habire plase. Tamam. Plase dediğimiz şey akılcı hücumun bir ismidir plase. Ama sen bir pasör çaprazı olarak her smacına, her hücumuna plase bırakırsan insanların gözünde de bir alay konusu haline gelirsin. İstediğin yerde, nerede oynarsan oyna yani. Bu bir gerçek. Bunu değiştirmiyor. Bugün de çok fazla plase sekansı izletti bizlere ve ben sıkıldım yani. İzlerken artık yeter yani. Yapma abi. Dünkü maçta da öyleydi. Yapma artık yeter dedik. Ama Alexia vazgeçmiyor. İsterseniz linçleyin, isterseniz linçlemeyin. Beni çok fazla alakadar etmiyor ama ben burada kendi yorumlarımı söylüyorum sadece. Kesinlikle ve kesinlikle milli takımlar düzeyinde bir pasör çaprazı değil. Üzgünüm. Değil yani. 5 pasın bir tanesini çok sağlam bir şekilde öldürdüğünü görüyoruz. Ama 5'te 1. Evet, bazı İnsanlar o 5'te 1'i görüp of harika işte pasör çapı nasıl indiriyor falan der ama 5'te 1 yani biraz da teknik taraflı izleyen, voleybolu takip eden izleyici 5'te 1'in hiçbir şey ifade etmediğini çok net anlarlar. Deniz gerçekten yani Allah nazarlardan saklasın. Yine blok sekanslarında çok yerindeydi. Bunu Twitter'da da gördüm yorumlarda. Bloklara yetişen orta oyuncuları özlemişiz ya. Yani uzun süredir bunu söylemek durumundayım ama ortalara yetişemeyen bir blok sistemimiz vardı bizim. Orta oyuncularımız vardı bizim. Artık yetişebilen orta oyuncular görmek çok hoşuma gidiyor benim. Her ne kadar bazı arkadaşlarımız işte dijital mecralarda olsun vesaire şu yorumları yapıyorlar. Zehra ile Deniz'i karşılaştırıyorlar. Yorum yaparken şöyle bir şey getiriyorlar. Diyorlar ki işte ikisinin tarzı farklı. Şimdi ben o arkadaşlarıma şunu söylemek istiyorum. Günümüz voleybolun hani ben ortada kalayım ama ortadan bana pas gelsin ben indireyim. Böyle bir şey yok artık. Günümüz voleybolunda orta oyunculardan hızlılık yani hız bekleniyor ve tek ayak bekleniyor. Çünkü orta oyunculardan da sayı alınması gereken bir sistem üzerine ilerliyoruz günümüz voleybolunda. O eski tarzda kaldı artık. İşte ortada kalayım, ortadan pas gelirse indireyim. Bu eski tarz. Yeni tarzda böyle bir şey yok. Yeni tarzda hızlı olmanız gerekiyor. Çünkü günümüz voleybolu, özellikle Avrupa voleybolu hızlı oyun sistemine adapte olmuş durumda. Siz bunu yapmadığınız takdirde bloklarda ağır kalıyorsunuz. Böyle yorumlar görüyorum. Bence bu yorumlar yanlış. Deniz'in tarzı şu an günümüz voleyboluna uygun bir tarz. Zehra'nın tarzı üzgünüm ama birazcık eski bir tarz artık. Ve hele ki o eski tarzda bile yavaşsanız, ağır kalıyorsanız hücum sekanslarında ve özellikle blok sekanslarında olmuyor yani. O şekilde olmuyor. O artık eski bir tarz. Yeni tarz Deniz'in oynadığı tarzdır. Bunu da belirtmek istiyorum. Deniz yine bugün blok sekanslarında çok etkiliydi. Birkaç tane hatası vardı ama onlar da artık yani tolere edilebilecek hatalar. Çok normal. Ama genel hatlarıyla bugün yine Deniz'de çok güzel bir performans sergiledi. İki takımda da bolca bugün servis hataları izledik. Bizde farklı farklı oyuncular servis hataları yaptı ama özellikle Polonya tarafında Rozanski bugün inanılmaz şekilde servis hataları yaptı. Tabii şimdi şöyle bir şey de var. Smaç servis ve güçlü servis deneyen voleybolcularda hata payı %50-50'dir. Yani smaç servis deniyorsanız o smaç servisin %50'si başarıya ulaşır, %50'si de başarısız olur. Bugün Rozanski tamamıyla başarısız %50 tarafında kaldı ve bugün çok ciddi servis hataları yaptı. Ben onun yerine Damaske'yi beklerdim. Ki Damaske de girdiğinde elinden geleni yaptı ve Damaske bence şu an Lukasik'ten de iyi. Lukasik geçtiğimiz sezon tam bir smaçör gibi oynamadı. Santarelli onu Imoco'da tamamıyla işte girsin manşet alsın ve çıksın kafasında ya da girsin servis atsın, dönerse savunma yapsın ve çıksın kafasında oynattığı için Lukasik biraz Smaçörlüğü unutmuş. Burada tabii Lukas'ı suçlamıyorum yani. Santarelli onu bu şekilde değerlendirdi ve performansının düşüklüğü de bundan kaynaklı. Ama onun yerine Damaske tercih edilebilirdi bu maç. Şimdi videonun girişinde de şey var pasörle alakalı. Şimdi ona değineceğim. Şimdi Elif'te ciddi şekilde bir performans düşüklüğü var. Pas dağılımları kötü, pas kalitesi kötü. Arkadaşlarını iyi paslayamıyor ve onların istediği tarzda paslayamıyor. Bunu gördük. Ama Dilay bugün özellikle ve daha doğrusu VNL başladığı andan itibaren bunu çok iyi şekilde yaptığını gördük. Arkadaşlarını çok iyi paslıyor. Nasıl arkadaşlarının en doğru şekilde nasıl hücum yapacağını biliyor ve onları o şekilde paslıyor. Elif'ten bugün özellikle Polonya maçı özelinde iyi bir performans görmedik. Sonradan da zaten Santarelli onu aldı ve Dilay'ı sürekli oynattı. Pasör çok önemli arkadaşlar. Voleybolda gerçekten pasör çok önemli ve pasör takımın beyni olarak nitelendirilir biliyorsunuz. Pasör düşerse takım kaybeder. Çok nettir bu. Çünkü arkadaşlarının sayı almasını sağlayacak insan, rol model orada pasördür. Rol pasöre aittir. O yüzden burada Dilay'ın performansı çok önemli. Onu da Allah nazarlardan saklasın. Kalitesi çok iyi. Elleri çok yumuşak bir kere. Onu söyleyeyim. Pas tarzı biraz bana Cansu'yu anımsattı. Çünkü Cansu da pas verirken kollarını kullanan bir oyuncu. Yani kolunun bütün formunu kullanıyor. Mesela bazı pasörler vardır. Sadece bilek gücüyle, yani bileğini hareket ettirerek pas verirler. Dilay'ın bütün kol sistemini kullandığını görüyoruz pas verirken ve elleri yumuşak elleriyle beraber o pas dağılımını çok güzel yapıyor. O yüzden ben bundan sonra mesela bir pasör rotasyonu düşünsem Cansu ve Dilay olarak devam ederim. Elif'in de birazcık düşünmesi gerekiyor. Neyi hata yaptığını, nerede yanlış yaptığını. Biraz mental düşüklüğü de var galiba. Onların da yerine getirmesi gerekiyor. Artık geri getirmesi gerekiyor. Yani mental gücünü toplaması gerekiyor tekrardan. Yaprak bugün çok iyiydi. Yine her zamanki olduğu gibi. İyi bir ivme yakaladı ve bu ivmesini de istikrarlı bir şekilde devam ediyor. İstikrar çok önemli voleybolda. Yani siz bir oyuncuya bir maçta çok iyi oynayıp hemen yorum yapamazsınız. Bu yanlış bir yorum olur. O oyuncuyu izlemeniz gerekiyor. 2 maç, 3 maç, 4 maç bakalım aynı istikrarı, aynı performansı gösterebilecek mi? Bunlara bir bakılması gerekiyor. Yaprak zaten belli bir standartı tutturdu ve ilerliyor, devam ediyor. Bunda bir sıkıntı yok. Bugün Hande ekstraları oldu. Hande bugün çok iyiydi. Şimdi hakkını vermek gerek. Evet, Hande'yi ben de çok eleştiriyorum. Birçok kişi de eleştiriyor. Özellikle hücum tarafında, hücum sekansında eleştiriliyor. Tabii ki de savunması çok iyi bir oyuncu. Bugün ama ekstrayla ve takımında yıldızı oldu. İyiye iyiye, iyiye iyi, doğruya doğru, güzele güzel. Tebrikler. Gerçekten burada hiçbir şey söylenecek yok. Benim şöyle bir düşüncem var. Benim şöyle bir ne derler ona, sevgim var. Ben blockoutçu smaçör sevmiyorum. Bu benim düşüncem. Bu benim tarzım. Ben blockoutçu ne pasör çaprazı severim ne smaçör seviyorum. Ben direkt bitirici. Direkt bitirici smaçör seviyorum. Şimdi gördüğümüz Hande'nin bugünkü performansında gördüğümüz kadarıyla çoğu sayısı blockout'la alınmış sayılar. Kendi de farkındadır büyük ihtimalle ki kendi de şunu da demiş olabilir. Evet, ben direkt o topları indiremiyorum. Blockout'la sayı alayım. Ben sevmiyorum blockout'çu, hücumcu. Ama bugün hakkını vermek gerek. Çok iyi bir performans sergiledi. Bunu da söylemek isterim. Bir de birine yorum yapacağımız zaman özellikle voleybol üzerinde konuşacak olursak biraz daha bekleyelim. Yani bir maçta uf mükemmel yardırdı etti değil de sonraki, yani onu önemli olan şey onun devam ettirilmesi. O istikrarın sürdürülmesi. Bir ona bir bakalım. Eğer istikrarı devam ettiriyorsa çok iyi bir yolda ilerliyor demektir ve kendini toparlıyor demektir. Ama bir maçlık, bu bir maç oldu ve bitti olursa yani tekrardan eleştirenin odağı noktası olur. Buradan söylemesi. Bugün bir de şöyle bir dezavantajımız vardı. İki bitirici özelliği bulunan smaçörümüzün olmaması bir tık üzdü beni. Derya ile Meliha. İstediğiniz, yani isterseniz sevin, ister sevmeyin. Hiç fark etmez. Ama Derya'nın bitiriciliği çok daha iyi şu an. Şu anki konjonktüre baktığımız zaman, konjonktür diyorlar ya, ona baktığımız zaman şu an Derya'nın bitiriciliği ve sıçrama kabiliyeti çok daha iyi. Onun olmaması ayrı bir dezavantaj oldu. Çünkü bugün iş yapardı Derya gerçekten. İyi, o da iyi bir performans sergilerde oynasaydı. Aynı zamanda Meliha da. Meliha'nın da çift yönlü bir oyuncu olduğu için hem manşet özelliği, savunma özelliği kuvvetli hem bitiriciliği kuvvetli olduğu için ikisinin de oynamaması bugün beni bir tık üzdü. Umarım en kısa zamanda iyileşirler ve tekrardan hani normal olarak oynamaya devam ederler. Bugün tek dezavantajımız buydu. Onlara da buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Polonya tarafına bakacak olursak da bugün Polonya'nın hücum yükünü çoğunlukla Martina Czerwińska sağladı. Stasiak da yer yer aksasa da o da iyi bir performans sergiledi. Corneliuk'un bugün sadece bloklarında bir sıkıntı vardı. Yani 8 defa sektirme yapmış.
Ki Korneliuk standartlarında, Korneliuk kalitesinde olan bir orta oyuncudan aslında 8 tane sektirme beklenemez. İyi ki de sektirmiş bu arada yani. Bizim işimize geldi açıkçası. Ama orada aksadı. Ben orta oyuncu rotasyonunu beğenmedim bugün. Yani Korneliuk artı Grika bekledim. Çünkü Grika tek ayakçı, daha fazla sayı katkısı verebilirdi. Ama onu tercih etmedi Stefano Lavarini. Onu tercih etmedi. Diğer daha genç olan orta oyuncusunu tercih etti. Kendi tercihidir, diyecek bir şey yok ama öyle bir rotasyon olsaydı çok daha iyi olabilirdi bence Polonya için. Türkiye Polonya maçını değerlendirdim. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.